Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar arabamı tanıtacağım arkadaşlar, arabamızı. O zaman hemen başlayalım. Bu şekilde arabamız arkadaşlar. Gelin şimdi sizlere içini dışını göstereceğim. Arkadaşlar arabayı kapatınca, açınca bunlar otomatik açıp kapatılabiliyor. Bizim araba yarış araba şeyi de olabiliyor. Bir tuşa basınca yani yarış araba şeyleri oluyor. Göstereceğim arkadaşlar. Şuradan mı başlayayım? Gelin. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Burası zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Heh. Arkadaşlar bakın şimdi bu şu şekilde buraya bir şeyler koyabiliyorsunuz. Bu şekilde bura açılabiliyor. Heh. Bir de arkadaşlar içecek koyma yerimiz var bizim. Şu şekilde var. Şunları kapatıp açabiliyorsunuz içecekleri şey yapmak için. Ay. Evet arkadaşlar burası bu şekilde ön taraf. Hemen ön tarafa geçeceğim arkadaşlar. Bekleyin beni. Ön tarafa gelince arkadaşlar işte yarış araba şeyleri buna basıp falan şey oluyor. Şimdi çok oynamak istemiyorum. Burada şey yapabiliyorsun. Burayı da açabiliyorsun arkadaşlar şu şekilde burada. Sonra arkadaşlar şurada bir şey var. Bakın göstereyim. Buna basıyorsunuz. Burada böyle şeyleri koyabiliyorsunuz. Çöplerinizi falan. Burada da arkadaşlar şey gözlük koyma yeri var. Gözlüklerinizi koyabiliyorsunuz. Üstü açık araba arkadaşlar. Tam benlik ya. Size bugün videoyu bir gün video çekeceğim. Üstü açık. Arkadaşlar ondan sonra şuna şey basınca şarkı açılıyor. Açayım mı ya? Bilmiyorum. Açıldı. Bu şekilde arkadaşlar. Eğer e, bir yerde geziyorsunuz arkadaşlar, karanlık bir yer ve oradaki ışık size vuruyor bu ekrandaki. Rahatsız oluyorsanız çok iyi bir fikir var bu arabada. Bu tuşa bastığınızda şarkı devam ediyor ama ekran kapanıyor ki e, şey yapmayalım <laughs> diye. E, şu tuşa da basınca arkadaşlar bu kısım açılıyor bu şekilde. Hop. İşte arkadaşlar arabamız bu şekilde. Ben bu arabayı dün böyle babamın kucağında kullanmıştım. Biliyorsunuz daha çocuk olduğum için arabayı tek başına kullanamıyorum. Ablam tek başına kullanabiliyor arabayı. Dün kullandı hatta. Arkadaşlar bunlar da ışıklar falan, buna böyle döndürdüğünüzde üst açılıyor veya sadece arkası açılabiliyor.
Arkadaşlar arabamızı nasıl buldunuz? Bu şekilde Audi A altı arkadaşlar arabamız. Eğer beğen-, beğendiyseniz yorumlara yazıp like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öptüm.